Hallo, guten Tag. Ich bin Deutschlehrerin und ich heiße Kader. Evet arkadaşlar, bugün ben sizlere bu videoyu Kağıthane Bil Koleji'nden çekiyorum. Normalde sizlerle aslında evet şu ana kadar öğrendiğimiz Almanca ile ilgili konuları anlatıp çekmek isterdim. Ama biliyorsunuz ki dil konudan ziyade duymayla, görmeyle ve kelimeleri çalışmakla geçer. O yüzden ben daha çok size bir yabancı dilin akılda kalabilmesi için, kalıcılığını daha çok ön plana çıkarabilmek için neler yapmamız gerektiğine dair bazı önemli noktalarda yardımcı olacağım. Mesela şu ana kadar öğrendiğimiz kelimeleri aslında arkadaşlar aklımızda kalabilmeleri için odamızdaki duvarlara asabiliriz. Daha çok kullanım alanları olan oda olabilir, dolap olabilir, kapı olabilir. Nerede daha çok görmek istiyorsanız o kelimeleri asıp her sabah uyandığınızda o kelimeleri gördükçe yani gözün gördüğünü beyin unutamayacağı için arkadaşlar kelimenin hafızada kalması daha yüksek orandadır. Ya da öğrendiğimiz kelimeyle alakalı kelime kartları dahi yapabiliriz. Bu şöyle olabilir, örnek verecek olursak. Bildiğiniz veya bilmediğiniz tüm kelimeleri farklı üç renkteki kartonlara yazarak her gün onların anlamlarına bakıp öğrendiğimizi kenara, öğrenemediğimizi tekrardan görebilmek için o kartonlara devam edebilirsiniz. Ya da bir dili en iyi öğrenmenin diğer yolu ise bir Almanca film, bir Almanca müzik ya da sesli hikayeler dahi dinleyebilirsiniz. Önemli olan bütün kelimeyi anlayabilmek değildir. Aslında o dili kulağınızda duyup ve daha sonra algıdaki seçicilik dediğimiz kısmın yarısını algılayabilirsiniz. Onun dışında konu tekrarı yapmak istiyorsanız, yani benim şu ana kadar size öğrettiğim konuları tekrar yapmak istiyorsanız da arkadaşlar, örneğin eğer bir tahtanız var ise evdeki tahtanızla tıpkı benim gibi bir öğretmen örneğinde ya da öğretmen eşliğinde kendinizi değerlendirip konuları karşınızda bir öğrenci varmış gibi anlatabilirsiniz. Ben zaten sizlere yine slaytlar şeklinde sizlere video ya da kısa kısa bilgiler aktaracağım. Onun dışında dil gelişimi için de hazır biliyorsunuz ki oyun tarzında programlar var. Mesela Duolingo ya da Kahoot gibi oyunlar da oynayabilirsiniz. Yalnız bunun altında çizeyim. Biliyorsunuz ki internet ve telefon bağımlılık yapan araçlardan bir tanesidir. Önemli olan bu engeli aşabilmektir. Yani eğer internet ve telefonu gerçekten de dil anlamında kullanmak istiyorsak bunun zamanını kendimize göre değerlendirip onun bağımlılığı olmayacak şekilde dili daha iyi öğrenebiliriz. Onun dışında Ben sizlere birkaç tane link göndereceğim. Bu linkte daha çok Almanca sesli hikayeler var arkadaşlar. A1 seviyesinde gelebileceğiniz dil seviyesine kadar rahatlıkla anlayabileceğiniz bir dil sesli hikayelerdir bunlar. Bunun dışında Almanca filmler. Size yazdığım bu örnek Almanca filmler de yine dil eğitimi seviyesi için hem önemli ve içerik olarak da kesinlikle size uygun şekilde dizayn edilmiş filmlerdir. Gelelim motivasyona. Biliyorsunuz ki sadece dil değil arkadaşlar. Bunun dışında diğer derslerimiz de var. Matematik var, sosyal bilgiler var, İngilizce var, Almanca var, din kültürü var, Türkçe var, fizik var, kimya var, biyoloji var gibi gibi birçok alanda derslerimiz var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu derslerimizi daha iyi devam ettirebilmemiz için içimizdeki motivasyon dediğimiz içgüdümüzü çok iyi bir şekilde ayakta tutabilmek gerekiyor. Evet, okullar maalesef ki ciddi bir problemden dolayı kapalı. Ama bunun anlamı demek işte tatildeyiz, hiçbir şey yapmamıza gerek yok anlamını kesinlikle ama kesinlikle sizde herhangi bir şey uyandırmasın. Biliyorsunuz ki eğitim hala devam ediyor ve bizler hala buradayız. Sizden ricamız da kendinizi daha iyi hissedebilmeniz için önce kendi istek ve arzunuzu güçlendirmeniz gerekiyor. Ben neden çalışıyorum ve ben neden öğrenciyim? Veya eğitim, evet şu anda okul yok ama benim neler yapmam gerektiğine dair plan programlı bir şekilde ilerlemem gerektiğini kendi düşünce, duygu ve düşüncelerinizle kendinize aktarmanız gerekiyor. Biz her daim sizlerleyiz ve her daim sizin yanınızdayız. Ama önemli olan biz yok iken bizden uzakta olan kendi alanınızdaki evinizle ilgili olan eğitimle programlarınızı devam ettirmeniz gerekiyor. Ve bu yüzden de gerçekten de başarılı bir şey yapmak istiyorsanız motivasyonunuzu düşürmemeniz gerekiyor. Her ne olursa olsun ben bunu yapacağım dediğiniz an işte o zaman her şey başlayacaktır arkadaşlar. Örnek verecek olursak bir motivasyonun parçaları bir harekete geçmektir. 2 devamlılıktır, 3 yoğunluktur. Eğer harekete geçmediğin bir şeyin devamlılığı yoktur. Devamlılığı olmayan bir şeyin de yoğunluğu yoktur. Nerede hedefini belirlersen, sadece hedefine kilitlenirsen sen zaten hedefine ilerlemiş olur ve zirveye çıkmış olursun. Her şeyden önce motivasyondur. Onun dışındaki söylenilen her şeyi arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle kafanıza takmayın. Eğitim hala maalesef bu tür durumda dahi devam ediyor. Bunun sağlığını, yani sağlıklı bir birey şeklinde eğitimimizi devam etmemiz için de önce kendi iç motivasyonu dediğimiz kısmı bizim halletmemiz gerekiyor. Kararsızlıktan kesinlikle uzak durmanız gerekiyor.
Bir ödeve, bir derse başlamadan önce yapmanız gereken tek şey arkadaşlar plan ve programdır. Bunu yaptığınız süre içerisinde kesinlikle ama kesinlikle ümitsizliğe düşme gibi bir durum yaşamazsınız ve bu da sizin için hedefin olmasına, planlı çalışmasına yardımcı olabilecek bir motivasyon kısmı kendine güvenmekle başlar. Kendine güvendiğiniz süre içerisinde emin olun ki her şeyi yaparsınız. Örnek verecek olursak, resimdeki hanımefendi Ayşe Işık adında bir kişidir. Bu kişinin elleri olmamasına rağmen kendi ayakları yardımı ile çok güzel resimler çizebiliyor. Demek ki neymiş? Engel diye bir şey yoktur. Engel bizim beynimizde kendi duygu ve düşüncelerimizle kendimize ket vurduğumuz şeylerdir. Bunun ben inanıyorum ki sizleri bizler tanıyoruz. Böyle bir şey asla oluşmayacaktır. Çünkü sizler başarılı ve hedefinden şaşmayan öğrencilersiniz. Her daim dediğim gibi uzak da olsak dahi sizinleyiz. Bu yüzden kesinlikle motivasyonunuzu düşürmeyin. Mümkün mertebe kendinizi çalıştırabilecek alanlara yönlenin. Motivasyonunuzu düşürecek her olaydan, her duygu düşünceden ve kişilerden mutlaka uzak durmaya çalışın. Ki zaten sizlere arkadaşlar bir telefon kadar yakınız. Arayabilir, sorabilirsiniz. Herhangi bir şey kafanıza takıldığı süre içerisinde bizler her daim yanınızdayız ve yardımcı olmak için bir eğitimci ve bir öğretmen olarak hazır ve halde sizleri bekliyor olacağız arkadaşlar. Yeteri kadar niyetiniz varsa zaten her şeyi yapmış olursunuz. Hayatta ne istediğinize karar verdiğiniz süre içerisinde kalkın ve başarana kadar asla ama asla vazgeçmeyin arkadaşlar. Vazgeçtiğiniz an sizin aslında kaybediş noktanızın başlangıcıdır. Bu yüzden bu videomu çok iyi dinleyin ve kendinize de çok çok iyi bakın. Ben inanıyorum ki her şey güzel olacak ve sizlerle tekrardan bu sıralarda ve bu tahta önünde olacağız. Bizler de sizleri özledik. İnanıyorum sizler de bizleri özlemişsinizdir. İnşallah her şey güzel olacak ve güneş elbet bir gün doğacak arkadaşlar. Sabredin ve motivasyonunuzu düşürmeyin. Sizi seviyoruz.